13 Ocak'ta doğanlar, dönüşüm, içsel güç ve kararlılık enerjisiyle dünyaya gelirler. Bu bireyler, hayatın doğal döngülerini anlayarak, her zorluğu bir fırsata dönüştürme yeteneğine sahiptir. Ruhsal olarak, kendi güçlerini keşfetmek ve bu gücü hem kendileri hem de başkaları için fayda sağlamak üzere kullanmak gibi bir misyon taşırlar. Ruhsal güçleri ve yetenekleri. 13 Ocak doğumlular, ruhsal anlamda büyük bir yenilenme ve dönüşüm enerjisine sahiptir. Onlar için her bitiş, yeni bir başlangıcın habercisidir. Kendi hayatlarında ve çevrelerinde sürekli olarak yenilikler yaratır, değişimlere açık bir şekilde ilerlerler. Güçlü bir sezgiye ve olayların derin anlamlarını kavrama yeteneğine sahiptirler. Bu bireyler, güçlü iradeleriyle tanınır ve karşılarına çıkan her engeli aşmak için gerekli dayanıklılığı sergilerler. Kendilerini sürekli yenileyerek daha güçlü hale gelir ve bu sürecin öğretisini başkalarıyla paylaşarak birer ilham kaynağı olurlar. Hayata yaklaşımları. 13 Ocak'ta doğanlar, hayatı bir öğrenme ve gelişim yolculuğu olarak görürler. Onlar için hiçbir şey duran kalmamalıdır. Her şey bir dönüşüm sürecinin parçasıdır. Zorluklarla karşılaştıklarında asla geri çekilmezler. Bunun yerine, bu durumları birer meydan okuma olarak görerek, hayatlarına değer katacak dersler çıkarırlar. Kendilerine ve yeteneklerine olan güvenleri, onları çevrelerindeki insanlar için güçlü bir rehber yapar. Olumlu özellikleri. Dönüşüm yeteneği. Hayatın her alanında değişime ve yeniliğe öncülük ederler. Dayanıklılık. Zorluklar karşısında yılmadan ilerleyerek her zaman çözüm bulurlar. Sezgisellik. Olayların ardındaki derin anlamları ve gizli fırsatları görme yetenekleri vardır. Güçlü irade. Belirledikleri hedeflere ulaşmak için büyük bir kararlılıkla çalışırlar. İlham verici. Kendi dönüşüm süreçlerinden öğrendikleriyle başkalarına umut verirler. Geliştirilmesi gereken yönler. Kontrol ihtiyacı. Her şeyin kendi yöntemlerine göre gerçekleşmesini istemeleri, bazen aşırı baskı yaratabilir. Duygusal uzaklık. İçsel güçlerine fazlaca odaklanmaları, duygusal bağlantıları zayıflatabilir. Aşırı hırs, hedef odaklı yapıları, dinlenmeyi ve süreçten keyif almayı ihmal etmelerine neden olabilir. Spiritüel rehberlik ve öneriler. 13 Ocak'ta doğanların ruhsal dengelerini korumalarına yardımcı olabilecek öneriler. Kontrolü bırakmayı öğrenin. Hayatın doğal akışına güvenerek, kontrol etme ihtiyacınızı azaltabilirsiniz.
Duygularınıza kulak verin, iradeniz kadar duygusal yönünüzü de güçlendirin, bu, ilişkilerinizi derinleştirecektir. Kendinizi yenileyin. Kendi dönüşüm sürecinize zaman ayırarak ruhsal ve fiziksel sağlığınızı önceliklendirin. Semboller ve spiritüel bağlantılar. Sembol, anka kuşu, dönüşüm ve yeniden doğuşun güçlü sembolü. Element, ateş, enerji, yenilenme ve kararlılığı temsil eder. Spiritüel hayvan, kartal, yüksek perspektif ve keskin sezginin sembolü. Şanslı renk, bordo, derinlik, güç ve dönüşümü simgeler. Mantra, her değişim beni daha güçlü ve bilge bir hale getirir. Karmik görevleri. 13 Ocak'ta doğanların en büyük karmik görevi, zorlukları birer fırsat olarak görerek, kendi dönüşüm süreçlerini yönetmektir. Onlar, sadece kendi hayatlarında değil, çevrelerindeki insanların da yenilenmesine ve gelişmesine ilham verirler. Güçlerini başkalarına rehberlik etmek için kullandıklarında, ruhsal görevlerini yerine getirmiş olurlar. Hayatlarındaki en büyük ders. Bu bireyler için en önemli ruhsal ders, dönüşüm sürecini sabırla kucaklamak ve kontrol ihtiyacını azaltmaktır. Hayatın getirdiği değişimlere direnmek yerine, bu süreçlere uyum sağlamayı öğrendiklerinde, ruhsal olarak daha dengeli ve mutlu bir yaşam sürebilirler.